Abi Ozan Hakan parayı alıyor, bavulu. Gece gezmeye çıkıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Babalar acıkıyor. Diyorlar ki dışarıdan bir yemek söyleyelim. Kapı çalıyor. Kurye geliyor abi. Kapıyı Ozan açıyor abi. Abi diyor yemeğinizi getirdim. Ee, abi diyor burada bir tane bavul var diyor kapının önünde.
Ne?
Kapının önünde bavul var diyor, bavul.
O, o valiz mi?
Bavulu kapının önünde unutmuşlar abi.
Yok artık.
elli milyon T L. Kapının önünde unutmuşlar.
Yazıklar olsun ya. Bak millet aç aç. elli milyon T L'yi adamlar kapının önüne bırakıyorlar.